Piyasa altına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Yükselen Çelik C E O'su Barış Göktürk bizimle. Barış Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Ee, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi e, aslında dün bilanço rakamlarını karşıladık, e, ikinci çeyrek rakamlarını ve oradaki net dönem karının bir milyondan on sekiz milyon T L'nin üzerine yükseldiğini e, gördük. E, gelen aracı kurum raporları da oldukça pozitif bir bilanço açıkladığınız e, yönündeydi ama biraz sizden dinleyelim. Ben manşeti paylaştım ama detaylarda neler var?
Teşekkür ederim. Ee, bizim oldukça pozitif bir bilançoydu. Beklentimizin e, üzerinde bir bilanço oldu. Net karımız ilk altı aylık dönemde on buçuk katına çıkarak yüzde dokuz yüz elli altı artmış oldu. FAVÖK altı nokta yedi katına çıktı. yüzde altı yüze yakın, yüzde beş yüz yetmiş civarında arttı. Satış gelirlerimiz, satış ciromuz yüzde iki yüz on sekiz artarak üç nokta iki katına çıktı. Bu arada ton başına gelirimiz yüzde otuz beş civarında arttı. E, satış gelirlerinin bu büyümesindeki en önemli etken tonajdır. İnsanlar bana demir çelik sektörü çok iyi gidiyor, Emtia fiyatlarındaki yükselişten faydalandınız mı diye soruyorlar. Evet, doğrudur, faydalandık ama asıl büyüme tonaj büyümesidir. E, şöyle bir rakam verebilirim size. Dünyada ham çelik üretimi ilk altı ayda bir milyar ton oldu. yüzde on dört arttı. Türkiye pozitif ayrıştı. İlk altı ayda yüzde yirmi artışla on dokuz nokta yedi milyon ton oldu. Yani dünya yüzde on dört, Türkiye yüzde yirmi büyüdü. Yükselen çelik yüzde yüz otuz büyüdü. Bizim tonaj büyümemiz yüzde yüz otuz oldu. E, ciro büyümemiz de yüzde iki yüz on sekiz oldu. Bilançodan e, son derece memnunuz. Bu çeyrek sonları bizim için hani öğrencinin karnesini alması gibi bir şey oluyor. O yüzden e, pozitif görüyoruz.
Şimdi e, detaylara baktığımızda özellikle tabii katma değerli ürünlerin toplam satış içindeki payının artması e, dedi analistler. O yüzden ben biraz o tarafı sorayım. E, şimdi bu satış gelirlerini arttırdınız ama yani yüz elli bir milyonun üzerindeki bu net satış rakamlarında katma değerli üründen kastı nedir? Yükselen Çelik için özellikle ürün gamı nasıl değişti bu sene?
Bizim için e, patentli ürünler, inovatif çelikler adını verdiğimiz, kendi tasarımımız olan, kendi şartnamemiz olan, kendi marka tescilimiz, kendi Ar-Ge ve Ür-Ge departmanlarımızın geliştirdiği ürünler çok önemli. Şu anda bunların cirodaki payı yüzde altmış üç nokta yediye ulaşmış. Halka arz almadan önce bu yüzde otuzlar civarındaydı. Biz bunun yüzde kırk beş ellilere ulaşmasını ve zaman içinde yüzde altmışı geçmesini temenni ediyorduk. Türkiye'de kendi patentlerine sahip olan bizim emsalimizde bir çelik servis merkezi daha yok. Dolayısıyla burada şöyle söyleyeyim, yabancılar var, yerli yok. Dolayısıyla biz burada önemli şekilde ayrışıyoruz sektörden. Sadece yüz dolar ya da iki yüz dolar bir katma değer yaratmıyoruz tonunda. Biz bin dolar, bin euro civarında tonunda katma değer yaratıyoruz. Dolayısıyla bu marjlarda gözüküyor. Mesela bugün FAVÖK marjımıza baktığınızda yüzde on dokuz nokta üç FAVÖK marjı var. yüzde yirmi iki nokta dört brüt kar marjı var. yüzde on üç nokta iki net kar marjı var. Neredeyse bir teknoloji şirketinin rakamlarına FAVÖK marjı ve brüt kar marjında erişiyoruz. Bu inovatif çeliklere yaptığımız yatırımla oluyor.
Özellikle kalıp sektörü, makina sektörü, dişli, redüktör, motor, dövme sanayi, pres sanayi gibi, yani ağır sanayi ve ana sanayiler bizim için hedef sektörler. Biz inşaata yönelik bir iş yapmıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de daha fazla inşaat yapılmasıyla değil, sanayinin büyümesiyle ilgileniyoruz ve bizim katma değerli ürünlerimizin e, cirodaki payı arttıkça kar artıyor. E, bu önümüzdeki dönemde de bence devam edecektir. E, Türkiye'de katma değerli çelik üretimi e, çok az. Katma değerli çelik tüketimi arttıkça yükselen çeliğin büyümesini sürdürmesini ben tahmin ediyorum.
Peki Barış Bey, şimdi birkaç tane nokta var tabii. Her dönemde bilançoda sorgulanan ama bu dönemde daha fazla sorgulanan konu borçluluk. Çünkü elbette faizlerin yüksek olduğu bir dönemde şirketlerin işletme sermayesi, nakit akışını kontrol etmeleri önemli. O tarafa baktığımızda toplam brüt borcun ikinci çeyrek itibariyle biraz arttığını görüyoruz. Galiba elli beş milyon T L'nin üzerine geldi ama analistler ağırlıklı olarak şuradan görmüşler. Brüt borcun öz kaynakları oranı ve net borcun da VAFÖ oranı olarak bakılmış. İki tarafta da rasyolarda biraz yükseliş var. Nedir bu? Kısa vadeli borçlar mı? Yatırımdan mı kaynaklandı? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, bu borçlar çok küçük rakamlardır. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Borç dediğimiz burada e, kırk dokuz nokta dokuz milyon T L banka borcudur. kırk dokuz nokta dokuz milyon T L banka borcuna karşılık bizim bankalarda yüz yirmi beş milyon lira e, tahsil olmayı bekleyen teminatlı müşteri çeklerimiz var. Yani dolayısıyla borcun çok üzerinde bir e, müşteri çeki var ve bunlar otomatik olarak zaten kendiliğinden ödenecektir. Bir yıllık, şu an altı aylık açıkladığımız net kar otuz bir nokta yedi. Bunu bir yıla koyarsak altmış iki civarında yapar. Yani yıllık kazancımızdan daha az banka borcumuz var. Ve zaten banka borcumuzun kat be kat üzerinde müşteri çekimiz var tahsil olmayı bekleyen. Kredi sigortasıyla çalıştığımız için ve D B S sistemiyle çalıştığımız için zaten teminatlı alışveriş yaptığımızdan dolayı müşteri çeklerinin ödenme riski de bizim açımızdan yok. Bu arada toplam bankalardaki kredibilitemiz beş yüz milyon liraya yaklaştı. dört yüz altmış beş milyon T L oluyor şu anda. Yani bu kadar da banka limitimiz boşta şu anda. yüzde doksan civarında banka limitimiz hali hazırda kullanılabilir ama kullanmıyoruz. Yani bizim borçlanmamız çok çok küçüktür. Benim için ciddiye alınmayacak.
Zaten rakam da sıfır nokta doksan bir, bir bile değil.
Evet.
Yani daha doğrusu rasyoya baktığımızda brüt borcun öz kaynakları oranı olarak bakıldığında.
Evet.
Şimdi e, yaklaşık yirmi milyon T L'ye yakın bir yatırım yaptınız. Bu tamamlandı on dokuz milyon T L'nin üzerinde. E, yatırımın tabii tamamlanması sonrasında da yüzde üç yüze yakın bir kapasite e, artışı elde etmek istiyordunuz. Hani bu da dört katına çıktı.
Doğru.
Biraz bahsedelim mi bundan? Şimdi bu yaptığınız en son yirmi milyona yakın yatırım yılın ikinci yarısında artacak mı? E, hangi alanlara yatırım yapmayı düşünüyorsunuz? Oradaki biraz hedefler ve guidance'ı isterseniz izleyicilere anlatalım.
E, makina, ekipman ve e, Yani inşaata yönelik yatırımlarımız tamamlandı. Şu anda çelik servis merkezimiz üç vardiyalı olarak yüz bin ton çelik işleyebilir duruma geldi. Bu yüzde üç yüz civarında bir kapasite artışı anlamına geliyor. Yani kapasitemiz dört katına çıktı. Ee, bizim artık bir milyar liraya ulaşana kadar yeniden bir yatırım yapma, makine, ekipman olarak ihtiyacımız yok. Ancak bölgesel olarak büyümeyi planladığımız, şube açmayı düşündüğümüz yerler var. Çelik servis merkezlerimizin sayısını arttırabiliriz. Bunu yaptığımız takdirde yeni yatırım ihtiyacı olacaktır. Bir yatırıma ihtiyaç yok, kesinlikle yok. bir milyar lira ciroya kadar çok rahat hareket edecek makinalarımız var. Ama bunu katma değerli ürünlerin artması veya lokal bölgesel çelik servis hizmetinin artması amacıyla yeni yatırım yapabiliriz. Bu yönde alınmış henüz bir karar yok. Tesisimiz şu an bunun için çok yeterli. Bizim katma değerli ürünlerde özellikle alüminyum sektörüne, otomotiv sektörüne, dövme sanayine yönelik üç tane patent geliştirdik. Bu patentlerin ciroda çok olumlu etkilerini görüyoruz. Şimdi bunların çelik servis merkezlerinde lokal olarak kullanım alanlarında artması için, yani kullanım yerlerinde hizmetin artması karımızı arttıracağı için belki yeni yatırımlar gelecek yıl düşünülebilir.
Peki mesela beyaz eşya ve otomotiv yine önemli talep gösteren sektörlerden bir tanesi ama iki tarafta çip kriziyle boğuşuyor. E, size yansıdı mı? Yani bu son dönemlerde e, müşterilerinizle, kurumsal iş ortaklarınızla konuştuğunuzda nasıl bir geri bildirim alıyorsunuz?
Bize çok ters yansıdı, şöyle olumlu yansıdı. E, bu çip krizi e, insanları endişeye düşürdü.
Hı hı.
Ve acaba çelik malzeme bulmakta da, çelik bulmakta da zorluk çeker miyiz diye stoklu almaya başladılar. Şu anda mesela ihtiyaç olmayan bir firmanın ihalesi var. İhtiyaçları olmamasına rağmen önceden alalım diyorlar.
Hı. Yani otomotiv üretimi azalacak deniliyor. Bu da çeliğe olan talebi azaltabilir aslında.
Orta uzun vadede evet, ama şu an kısa vadede bu yıl için ters bir durum söz konusu.
Kısa dönemde değil.
Şu an ihtiyacı olmayan çelikleri insanlar almaya başladılar.
Anladım.
Ee, pazartesi günü bir ihale açılacak. Önemli bir firmanın ihalesi. Biz de burada tedarikçi olmayı temenni ediyoruz. Bu yıl bütün çeliklerini bizden almışlardı zaten. Sipariş vermişlerdi. Gelecek yılın siparişini şimdiden bağlamaya çalışıyorlar. Erken davranalım ki çip krizindeki gibi bir duruma düşmeyelim diye.
İhaleyi alırsanız ne kadarlık bir gelir elde etmeyi bekliyorsunuz oradan?
Ee, ek bir elli beş milyon liralık bir gelir elde edebiliriz.
Ama henüz belli olmadı.
Belli değil.
İhale sonucuna göre ek elli beş milyon T L bir gelir olabilir dediniz. Şimdi e, tabii önemli konulardan bir tanesi de iç pazar ve ihracat.
Evet.
E, hani sapla saman ayırmak lazım diyorum çünkü bu dönemde altın kelime, yani tüm sektörler için döviz kazandırıcı hizmet. Ne yapsak da döviz gelirimiz olsa deniliyor.
Doğru.
E, eminim hani sizin de çalışmalarınız bu yönde. Biraz bahseder misiniz? İç pazardaki dengeler nasıl? İhracatla bu dengelenebiliyor mu? İç pazar daralıyor ama işte ihracattan kompanse ediyoruz diyebiliyor musunuz?
Şu anda diyemiyoruz. E, talep o kadar fazla ki iç pazarda bir ürünü yurt dışına satmaya artık e, çok ihtiyaç var mı bilmiyorum.
İç pazarda da.
Böyle değişik bir duruma düştük. Yani yüzde yirmi iki brüt kar elde ederek iç pazarda satabiliyorsunuz.
Yani e, toz görmeden çeliği satıyoruz. Eskiden depoda, stoklarda çok büyük miktarlar beklerdi. Hı hı. Şu an bir çeliği biz hazır ettiğimizde hemen satabiliyoruz. Hiç beklemeden ve çok hızlı şekilde nakide döndürebiliyoruz ya da teminatlı bir şekilde vadeli satış yapabiliyoruz. Şu an yani dış pazara yönelmek için bir ihtiyaç yok ama yönelmek zorundayız. Onun için altyapı hazırlığı yapıyoruz. Bir ihracat şubesi kurduk. Onun için yeni personeller istihdam etmeye başladık. Yurt dışından birkaç tane yabancı futbolcu gibi insan transfer ettik. Burada işin başına koyuyoruz. İhracat bizim için çok önemli. Şu anda önemli bir pazar payımız yok ihracat pazarlarında. Yükselen çeliğin iki bin yirmi iki ve sonrasındaki büyümesinde en önemli hikaye e, ihracatta olacak. Ama bugün itibariyle o kadar çok satış var ki, o kadar çok talep var ki yani hiçbir telaşımız yok. Çelik sektöründe ciddi bir talep patlaması var pandemiden sonra ve
O yüzden ekstra ihracat pazarı arayışına girmeniz. Şu an nerede ihracatın payı? Toplam e, yani e, cironun içine bakacak olursak, toplam ya da toplam satışlar içindeki payı.
şu an ihracat ihracat toplam satışlar içinde yüzde birden azdır. Hı hı. Bizim halka arz hikayemiz buydu. İki tane yeni ürün grubuna gireceğiz. Makine yatırımları yapacağız. Katma değerli ürünlerin cirodaki payını arttıracağız. Ve en son ihracata başlayacağız. Biz ihracata başlangıç için ofisimizi yeni kurduk. Bununla ilgili yurt dışından birkaç kişi transfer ettik. Bizim ekibimize dahil oldular.
Kaç olabilir bu yüzde bir mesela? iki bin yirmi iki için sorayım bunu daha uzun vadede.
Bizim şu anki, bizim yıl sonu için, e, mesela yıl sonu iki bin yirmi bir rakamlarından bahsedersek, bu yıl sonunu muhtemelen e, ciro açısından dört yüz seksen milyonla beş yüz elli milyon arasında bir ciro ile kapatabiliriz.
Hı hı.
E, burada doksan milyon liranın üzerinde bir FAVÖK, yüz milyon liranın üzerinde bir brüt kar ve net karda da altmış milyon liranın üzerinde bir rakam elde etme ihtimalimiz olabilir.
Hı hı.
Bunun içerisinde ihracatın payı bu yıl yüzde bir olurken ya da yüzde iki olurken gelecek yıl bu rakamları çok çok üzerine katlayabilme ihtimalimiz olur ihracatla.
Hı hı.
Doğu Avrupa pazarında ciddi
E, çoktan kasıt nedir? Mesela yüzde on on beşlere
ihracat, ihracat hedefimiz orta uzun vadede, üç yıl sonunda diyelim, e, cironun yüzde otuzu ihracata gitmelidir.
hı hı. Hı hı.
Ama o zaman geldiğimizde belki biz ciroyu bir milyara taşımış olacağız. O zaman belki üç yüz milyon lira ciro yapıyor olacağız ihracatta.
Rakamdan ziyade yüzde paylaştığınızda cironun yaklaşık yüzde otuzunu elde etmeyi hedefliyorsunuz.
Evet. Bu hedef olmalıdır. Kesinlikle hedef olmalıdır.
Hı hı.
Bizim rakip şirketlerimiz, bizim emsalimiz yabancı şirketler üç dört milyar euro ciro yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biz de o yolu yürümek istiyoruz. Ama onlar bizden altmış yıl, yetmiş yıl daha önce başlamışlar.
Doğru.
E bizim de e, jenerasyonlar boyunca bu yolu yürümeye devam etmemiz gerekiyor.
Peki şimdi tabii Barış Bey, bütün bu hikayenin de aslında hisse üzerinde zaten fiyatlandığını görüyoruz. Halka e, açıldıktan sonra şimdi hisse şu an yüzde beş yukarıda beş lira altmış bir kuruş seviyesinde. E, ama ben e, terminaldeki grafiği de yönetmenimden rica edeyim, hemen onu da ekrana getirelim. Aslında halka arz edildiğimizde yaklaşık bir lira sekiz kuruş seviyesinde bir başlangıç fiyatı vardı.
Evet.
Hızlı bir yükseliş yaşandı. Şimdi iki bin on dokuzdaki o e, Kasım fiyatlamasından itibaren bakacak olursak orada yaklaşık olarak kabaca yüzde yüz doksan iki hissenin yükseldiğini gördük. Görülen en yüksek seviye hissede altı liranın üzeri, şu anda da beş lira altmış kuruş seviyesindeyiz. Nasıl görüyorsunuz bu fiyatlamayı?
Hisse fiyatı ile ilgili yorum yapmam doğru olmaz.
Hı hı.
Ama hisse fiyatı ile ilgili bir iletişim eksikliği oldu geçmişte.
Biz e, yatırımcıyı korumak adına fiyat istikrar fonu kapsamında hisseleri geri aldık. Aldığımız hisseleri de belirli bir süre elimizde tutabiliyoruz. Sermaye piyasası mevzuatı diyor ki şu süreden daha uzun, işte iki yıl, üç yıl bundan daha uzun elinizde tutamazsınız. Bu hisseleri şirket mecburen geri bırakmak zorundadır diyor. Hı hı. Biz hisseleri geri bıraktığımızda, yani aslında yatırımcıyı korumak için aldığımız hisseyi geri tahtaya bıraktığımızda orada bir iletişim eksikliği oldu. O yüzden hisse fiyatının istikrarlı e, çıkışında bir, evet öyle diyebiliriz.
Sekteye uğradı.
Hı hı. Ben bu iletişim eksikliğinin artık normalleşmesini bekliyorum. E, şirketin bilançoları zaten şirketin ne kadar iyi yolda olduğunu, ne kadar büyüdüğünü gösteriyor. E, şu anda çok ciddi bir büyüme var. Yani Borsa İstanbul'da kaç şirket on buçuk kat net kar açıklayabilir? Yani olağanüstü büyüyoruz. E, yatırımcıların bunu makul şekilde görerek yatırımların devam etmesini temenni ediyorum. Ama hisse fiyatı şahsen beni ilgilendirir mi? Çok da fazla ilgilendirmez. Biz aile olarak yüzde yetmişinin sahibiyiz. E, şu anda satmayı düşünmüyoruz. Şu anda bir şey satmayı düşünmediğinizde bu oturduğunuz evin değer kazanması gibi. Yani oturduğum ev değer kazanıyor. Tamam, çok güzel bir şey. Gurur verici. E, benim gururumu okşar yani. Ama ben bir şey satmadıktan sonra hisse fiyatı yukarı aşağı bu arz talep dengesinde oluşacaktır. Piyasanın, e, aracı kurumların, portföylerin.
Dolayısıyla önümüzdeki süreçte bir hisse geri alımı düşünmüyorsunuz ya da bedel bedelsiz sermaye artışına da ihtiyaç duymuyorsunuz.
Şu anda öyle bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Şu an böyle bir şeye ihtiyaç duymuyoruz ama hisse fiyatının e, yani böyle bir şey söyleyemem de ama belli bir rakamın altına düşmesi halinde tabii ki aile olarak böyle bir şey yapabiliriz.
Gerekirse müdahale.
Şu anda böyle bir şeye ihtiyaç gözükmüyor.
Peki şimdi yavaş yavaş programın sonuna geldik ama bir iki cümleyle hem e, sizin aktarmadığınız, atladığınız bir başlık varsa onu sorayım. Hem de benim son soru hakkım da özellikle aslında emtia piyasasındaki beklentilere ilişkin olsun. Çelik fiyatlarına dair beklentiniz ne olacak yılın ikinci yarısı için?
E, çelik fiyatlarında iki tür çelik var. Biri katma değerli ürünler, bizim e, tedarik ettiğimiz, bir de katma değerli olmayan ürünler. Daha çok yassı mamul, inşaat demiri, profil köşebent, e, kütük, işte ingot, blum gibi şeyler. Katma değerli olmayan ürün gruplarında demir cevheri ve petrol fiyatları ve aynı zamanda e, hurda fiyatlarından ciddi bir etkilenme oluyor. E, biz bunlardan çok etkilenmiyoruz. Emtia fiyatlarındaki değişim e, bizi çok hızlı etkilemiyor. yüzde otuz sekizi ciro artışında emtia fiyatı artışındandır. Ama ciro artışı yüzde iki yüz on sekiz. Dolayısıyla biz emtia fiyatı hareketten çok etkilenmiyoruz. Şunu söyleyebilirim. Emtia fiyatlarında biz ne olacağını tahmin edemeyiz ama vasıflı çelikler alanında Çin'de gelen vergi, ihracat iadelerinin iptal olması yüzde on üç. Rusya'da yeni gelen vergi, F O B fiyat üzerine yüzde on beş, C I F fiyat üzerine yüzde ona denk gelir. Bunlar çelik fiyatlarını yukarı yönlü hareket ettirmeye devam ediyor. iki bin yirmi bir yılının kalan kısmında katma değersiz ürünlerde değil ama katma değerli ürünlerde biz yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Barış Bey katıldığınız için. Ee, Yükselen Çelik için de ikinci e, yarı e, iyi geçsin diyelim. E, tekrar sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Yükselen Çelik C E O'su Barış Göktürk'ü ağırladık. Programın bu bölümünde kısa bir araya gidiyoruz. Aranın arkasından Barış Ürkün ve Doçent Doktor Başak Yalçan bizimle olacak.